بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم.
Halen Suriye'nin fiili başkanı olan Ahmed Şara'nın açıklamalarını ele aldığımız bölüme hoş geldiniz. Bu açıklamasında şöyle diyor. Eğer İsrail Şam'a saldırırsa Türkiye İsrail'e karşı savaşa girer.
المنطقة كانت ستتعرض إلى حرب إقليمية واسعة جدا.
Bölge geniş çaplı bir değerler savaşına maruz kalacaktı. İsrail'in bölgeye ve Suriye'ye girmesinden söz ediliyordu. Gazze ve Lübnan'dan sonra daha büyük bir savaşın çıkacağı söyleniyordu ve bu gerçek oldu. Çünkü İsrail güçleri hemen Suriye'ye girdi. İran'ın İsrail'in ilerleyişine karşı koyması için Irak'ı yanına alması gerekiyor. Artı İsrail'in bu ilerleyişine karşı Türkiye büyük bir endişe duyacaktır. Bu aynı zamanda İsrail'e karşı İran'dan yana olacağı anlamına geliyor. Bu Yıldırım Savaşı tüm bölgeyi bu potansiyel tehlikelerden korudu. Körfez'in güvenliği de 50 yıl ileriye doğru temelden sağlanmış oldu. Aynı şekilde Türkiye halkının güvenliğini de sağladı. Tüm bölgenin ve tabii birinci derecede Suriye halkının güvenliğini sağlamış oldu.
Ahmed Şara, İsrail'e yönelik mesajını çarpık bir şekilde kılıfına uydurmaya özen gösteriyor. Şunu demek istiyor. Hamdolsun Suriye ve İsrail arasında bir savaş yok, aksi takdirde İsrail Şam'ı işgal ederdi. Buna karşı İran ve Irak Suriye'ye girerdi ve İsrail ordusu karşısında mağlup olurdu. Bunun üzerine Türkiye Şam'ı kurtarmak için savaşa girerdi. Böylece tüm bölge tutuşurdu. Pekala, şu anda İran ve Irak dışarıdadır. İsrail Şam'ı işgal ederse ne olur? Türkiye savaşa girer. Ahmed Şara İsrail'le şunu diyor. Ey İsrail, eğer Şam'ı işgal edersen Türkiye savaşa girer. Tabi Türkiye Suriye'deki yeni hükümetin askeri, güvenlik vesaire bakımından kendi koruması altında olduğunu ilan etmiştir. Türkiye'nin Milli İstihbarat Başkanı ve Dışişleri Bakanı Suriye'yi ziyaret etti. Erdoğan Ahmed Şara'nın Suriye'deki konumunu bizzat teyit etti. Dahası Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Devlet Bahçeli Şam'ın işgal edilmesine izin vermeyeceklerine dair açıklama yaptı. Artı Şam'ın işgal edilmesi içeride Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imajına büyük bir zarar verecektir. Çünkü bugün Türkiye halkı Erdoğan'a sen aslansın, sen güçlüsün, sen Selahaddin ve Yavuz Selim'in izinden gidiyorsun, sen Şam'ı fethettin diyor. Bu yüzden Şam'ın işgal edilmesi Türkiye içinde bazı sıkıntılara neden olacaktır. Bu konu Türkiye devletinin şeref, itibar ve varlığıyla ilgilidir. Öyleyse bu savaşın çıkmaması için ne yapılmalıdır? Arkadaşlar gelin bu senaryonun nasıl yürüyeceğine ve buna karşı yürütülecek senaryoya bakalım. Ahmed Şara şöyle diyor. Eğer İsrail Şam'a girerse doğal olarak Suriye savaşa girer. Fakat buna rağmen Şam düşebilir. Şu halde Suriye başkenti Şam'ı kurtarmak için Türkiye askeri olarak müdahale edecek. Böyle bir durumda Irak ordusu Türkiye'nin işgal güçlerini kovmak için İsrail ile ittifakını hemen ilan edecektir. Yani Irak ordusu aslında İsrail ile ittifak içindedir. İsrail ordusuna destek olmak için İran ordusu da harekete geçecektir. Türkiye'yi Suriye'den çıkarmak için İran ordusu Türkiye'ye saldıracaktır. Nitekim bugün İran dini lideri Ali Hamaney'in açıklamaların şahit olduk. Şöyle diyor, Suriye'yi işgal edenleri Şam sokaklarında ezeceğiz. Bununla kimi kastediyor? Türkiye'yi.
İran dini lideri Ali Hamaney apaçık Türkiye'yi Şam'da ezeceğiz diyor. Konu apaçık ortadadır. Gördüğünüz gibi ittifaklar oluşacaktır. Türkiye ve Suriye'ye karşı İsrail ve Şia ittifakı meydana gelecektir. Suriye halkını içeride boğmak için Humeyme üssünde bulunan Rus güçleri Suriye'nin sahil bölgesine egemen olacak, Şam'da bulunan Türkiye güçlerini kuşatma, yardım yollarını kesmeye ve kovmaya girişecektir. Böylece Türkiye güçleri İsrail, Irak, Rusya ve İran kıskacına girecek. Artı Rus güçleri kuzeyden saldıracak. Azerbaycan'a saldırıp onu ortadan bölebilir. Aynı şekilde Azerbaycan'ı bölmek için İran da Azerbaycan'a saldırabilir. Rus ordusu Ermenistan'a saldırabilir. Durum kontrol edilemeyecek bir kerteye varması mümkün. Bu fırsatı ganimet bilip Yunanistan Trakya'daki bazı illeri saldırıp egemen olabilir. Büyük Yunanistan'ı kurmak için İzmir ve benzeri bazı sahillere egemen olması mümkün. Bu durum Kıbrıs Rum kesimini şımartabilir ve Müslüman Türkleri Kuzey Kıbrıs'tan kovabilir. Kıbrıs'ın birliğini yeniden sağlamak istiyoruz ama kuzeyde Türkiye ordusu var diyebilirler. Arkadaşlar, Arap ülkelerine gelelim. Ürdün, İsrail ve İran ile anlaşma yapacak, Osmanlı İmparatorluğu'nun uzantısı olan Türkiye ordusunu kovalım diyecek. Hazreti Ali'nin torunu Şerif Hüseyin'in Müslüman Osmanlı ordusuna karşı İngilizlerle anlaşma yaptığını unutmayalım. Şerif Hüseyin Hazreti Ali'nin torunudur. Ben Resulullah'ın ehli beytinden Hazreti Ali'nin torunu adıyla İslam'ı temsil ediyorum. Hristiyan İngilizler, Müslüman Türklerden bize daha yakın olduklarını ilan ediyorum demiş ve Türklerle savaşmıştı. Tabi bu durum tarihte pek çok kez tekrar etmiştir. Örneğin Haçlı Savaşları zamanında Fatımi ve Safevi devletleri bunu yapmış. Şah İsmail Safevi'den günümüze tüm İran hükümdarları artı Hümeyni ve Ali Hameney şöyle diyorlar. Biz Hazreti Ali'nin torunları ve Resulullah'ın ordusu olarak tüm bunları yapıyoruz. Moğollar Bağdat'ı işgal ettiğinde Şia'nın mercileri ile birlikte hareket etmişlerdi. Hazreti Ali'nin torunlarız diyenler Bağdat'ı işgal etmişlerdi. Dikkat edin, İngilizler 1. Dünya Savaşı'nda Araplarla savaşa girdiğinde kendilerini Resulullah'ın ehli beyti ilan ederek savaşıyorlardı. Bu, insanların unuttuğu pek önemli bir konudur. Bu yüzden şöyle diyorum, Muaviye bin Ebu Süfyan'a itibarını iade edin. Zira Hazreti Muaviye'ye itibarını iade edip Cemel ve Sıffin Savaşı'nda Muaviye, Talha, Zübeyir ve Hazreti Ayşe hak üzere idi. Hazreti Ali içtihat etti fakat hata etti dediğimizde çok şey düzelecek. Çünkü tüm bunlar Ali atamızdır deyip meşruiyetlerini Hazreti Ali'ye dayandırırlar. Tamam, fakat atanız Ali hata yaptı. Siz bizden daha üstün değilsiniz. Bunu dediğimizde tüm soy ağaçları yıkılacaktır. Bugüne kadar inşa ettikleri tüm yapıları yıkılacaktır. Bunların konuşulması gerekiyor. Çünkü bugün tarihi, kabileleri ve siyasi çekişmeleri vesaire araştırmayan bir dizi ulemanın arkasından gidiyoruz. Bunları dediğinizde konuyu anlamadan sövüp geçiyorlar. Yani güya bu kesim Hazreti Ayşe, Talha, Zübeyir ve diğer önde gelen sahabe ve ulemadan daha iyi biliyor. Pekala. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu savaşın bir dizi etkileşime sebep olması mümkün.
Arkadaşlar, diğer Arap devletlerine gelelim. Ben Suudi'nin de İran ile birlikte hareket edeceğini düşünüyorum. Umman zaten Beşşar Esad'ı desteklediğini açıklamıştı. Bu konuda da çok heveslidir. Birleşik Arap Emirlikleri de Esad yanlısıdır. Ürdün de Esad yanlısıdır. Mısır'da Başkan Sisi de Beşşar Esad yanlısıdır. Tunus da Beşşar Esad yanlısıdır. Cezayir'deki derin devlet Beşşar Esad yanlısıdır. Tüm bunlar İran ve İsrail ile ittifak halindedir. Tabi tüm bunların İsrail ve İran'a karşı olduklarını söylediklerine şahit oluyoruz. Tüm bu gibi sözler boştur. Fatımilerin torunu Tunus Başkanı Kays Said İranlılara Tunus'un kapılarını vizesiz açmıştır. Diğer halklara bu imkanı vermiyor. Cezayir'deki derin devlet İran'dır. Cezayir'deki harici devletini Fars kralı Kisra'nın torununun kurmuş olduğunu unutmayalım. Düşünün Kisra'nın torununu Emevi devletinden kaçmış Cezayir'e gitmiş. Bu Emevi devletinden kaçanlarından sadece biri. Ne yapmış? Cezayir'de bir Farisi devlet kurmuş. Abbasi tarihçileri Farisi toplulukların Cezayir, Tunus ve Libya'ya göç etmelerinden söz eder. Bunlar ardından Fatımi devletini kurarlar. Fatimi devleti de Şam'ı Haçlılara teslim eder. Gördüğünüz gibi Allah korusun bir dizi etkileşimle karşı karşıyayız. Bazıları bana sen abartıyorsun, senin hayal gücün bayağı geniş diyor. Ben sizleri seviyorum. Gazze'de savaşın nasıl başladığına bakın. Normalde Gazze ve İsrail arasında başladı. Ardından Lübnan'a intikal etti. Sonra Suriye'ye taşındı. Ukrayna Savaşı Donbas bölgesinde başladı. Şimdi neredeyse Kuzey Kore savaşa girecek. Suriye muhalefeti Donbas Savaşı'nı fırsat bilip savaşa girdi ve Beşşar'ı düşürdü. Demek ki biz bir dizi etkileşim ile karşı karşıyayız. Savaş yangın gibidir. Tutuşturulması kolay fakat söndürülmesi zordur. Söndüremeyebiliriz de. Bu anlamamız gereken önemli bir konudur. Bu bölümün sonuna Birinci Dünya Savaşı hakkında National Geographic kanalının hazırladığı bir dizi coğrafi belgesel koyacağım. Aynı adımlarla bir faciaya doğru yürüdüğümüzü göreceksiniz. Kaldı ki söz ile de olsa ben de bu savaşı engellemeye çalışıyorum. Belki de engelleriz. Mısır'da söyle derler. Çekirdek su küpünü destekler. Belki söylediklerimiz bu faciayı önler. Pekala. Savaşı nasıl önleriz? Bazıları bana savaşı konuşurken de gülümsüyorsun diyecek. Savaşı istemiyoruz. Çıkarsa da Rabbimiz bizi korusun. Tabi böyle bir durumda NATO Türkiye'yi savunma mecburiyetinde olmaz. Çünkü bu durumda Türkiye kendi toprağı dışında bir savaşa girmiş olacak. Ben Türkiye'nin buna dikkat ettiğine inanıyorum. Artı Türkiye doğrudan savaşa girmeyecek. Tıpkı yapmakta olduğu gibi sadece savaşsın diye muhalifleri silahlandıracaktır. Dikkat edin. Beşar Esad'ı düşürme sırasında Türkiye Bayraktar SİHA'sını vermedi. Türkiye markasının basılı olduğu hiçbir SİHA verilmedi. Türkiye yaptığı ve markasının basılı olmadığı başka SİHA'ları verdi. Artı Türkiye hava savunma füzelerini vesaire Suriye'ye sokmadı. Her neyse, bu savaşı nasıl engelleriz? Arkadaşlar, öncelikle Suriye'nin bir başkanı olması lazım. Şu anda Suriye başkanı kim? Başkanlık koltuğu boş. Bu bir felakettir. Öncelikle Türkiye'nin yeni Suriye başkanının kim olduğunu ilan edip tanıması lazım. Yani bir anayasa metni çıkarıp falan kişi Suriye'nin başkanıdır demesi lazım. Ardından Türkiye'ye yeni büyükelçisini ataması gerekir. Türkiye Cumhurbaşkanı da onu resmi törenle kabul etmesi gerekir.
Türkiye'nin yeni Suriye devletinin meşruluğunu tanıması lazım. Şimdiye kadar Türkiye Suriye devletinin meşruluğunu resmen tanımamış. Ne büyükelçisini kabul etmiş ne büyükelçiyi değiştirmiş. Türkiye Suriye büyükelçisini değiştirebildiği halde henüz yapmamış. Türkiye'nin Suriye devletini ve yeni başkanını tanıması icap ediyor. Bu gerçekten pek önemlidir. Savaş patlak verdiğinde Suriye'nin Türkiye'den İstanbul Boğazı'nı savaş gemilerine kapatmasını isteme hakkı var. Bunun anlamı şu. Arkadaşlar, savaş patlak verdiğinde Rusya donanmasını ve güçlerini Suriye'ye gönderecek. Geçen yıllar zarfında bu olay oldu. Rusya'daki güçlerine ek güç göndererek Suriye içlerine saldıracaktır. Böylece Suriye bölünmüş olacak yani. Mesela İsrail ben Güney Suriye'nin yarısını alıyorum diyecek. Rusya'da ben sahili alıyorum diyecek. İran'da ben Irak'a bitişik olan bölgeyi alıyorum falan diyecek. Arkadaşlar, uluslararası anlaşmalar gereği Türkiye'nin İstanbul Boğazı'nı kapatma hakkı yok. Ancak savaş ilan edildiği zaman kapatma hakkına sahip. Yani eğer Suriye ve Rusya arasında savaş ilan edilirse, yasalar bazında Türkiye'nin boğazları kapatma hakkı doğar. Şu anda olan budur. Nitekim şu anda Rusya ve Ukrayna arasında ilan edilmiş bir savaş var. Türkiye şu anda Rus savaş gemi ve uçaklarına hava ve deniz yollarını kapatmıştır. Bunu Türkiye'de bulunan boğazlar ile ilgili anlaşmalar gereği yapıyor. Bugün Türkiye Suriye'deki yeni devleti tanımadan Suriye Türkiye'den boğazları kapatmasını talep etse dahi Türkiye bunu yapamaz. Tabi bu dediğimiz işin kanuni kısmı. Kaldı ki boğazların kapatılması NATO ile anlaşmayı da gerektirir. Mesele kağıt üzerinde halledilecek gibi değildir. Arkadaşlar, örneğin Cibuti gibi bir devleti, küçük Cibuti devletinde Çin, ABD ve Fransa üssü var. Uluslararası hukuka göre Cibuti Çin'e ben burada senin üssünü istemiyorum diyebilir. Fakat Çin'i çıkarabilir mi? Hayır. Bu onun keyfine kalmış değil. Bu askeri üs kiralanmış değil, bilakis güç kullanılarak zorla kurulmuş. Pekala. Ukrayna'dan dolayı NATO ve Rusya arasında çatışma olduğu için boğazları kapatmış. Bunun için yasal gerekçeye, askeri güce ve NATO'nun desteğine sahip olmuştur. Fakat Ukrayna'da barış olursa, Türkiye yasal hakka sahip olsa da NATO sırtından vurabilir. Diğer bir durumda şu, Suriye'nin Rus güçlerini sahilden kovması lazım. Çünkü sahildeki yerler halen işgal altında. Suriye sahilleri Suriye toprağı değil adeta. Suriyelilerin hayvanlarını otlatmasına, yerleşmelerine izin veriyor. Ziraat ve ticaret yapmalarına da müsaade ediyor. Fakat Rus ordusu istediği zaman gelip buraya yerleşebilir. Dikkat ediniz. Bu anlamada tüm sahil Rus toprağıdır. Suriye pastasını paylaşmak üzere Rusya, İran ve İsrail arasında bir anlaşma yapılabilir. Ben şu anada bu anlaşma yapıldığına inanıyorum. Kapalı kapılar arasında bunun yapıldığına inanıyorum. Peki çözüm nedir? Çözüm Rus askerlerini buradan çıkarmaktır. Tamam, 50 yıldır toprağımızda kaldınız, yeter artık gidin, sizi istemiyoruz denilebilir. Bu şartların sunduğu fırsatı kaçırmamak lazım. Şu anada ABD Rus güçlerini kovmanı destekliyor, Ukrayna'da Rus güçlerini kovmanı istiyor. Tamam işte ABD bu konuda sizin arkanızda. Şimdi Ukrayna'da sizin arkanızda. Bu fırsatı değerlendirin artık. Fakat eğer Ukrayna'da barış olursa bu fırsatı kaybedersiniz. Bu arada Rus ordusu Panzehir'i hazmeder ve Playa Kayası'na yönelir. Nitekim Playa Kayası Endülüs'ün düşüşünü hazırlamıştır. Müslüman Endülüs'ü fethettiklerinde alamadıkları bir bölge Playa Kayası kalmıştı.
250 yıl sonra Müslümanların kovulması buradan başladı. Burası da Rusya'nın Playa Kayası'dır. Rus kuvvetleri buradan kovuldu mu savaşa yol açacak mesele kapanmış olur. Savaşı engellemek için yapılması gereken diğer bir iş de şudur. Suriye Başkanı Ahmed Şara tüm medya kurumlarını çağırarak evrensel bir basın açıklamasına çıkarak şöyle demesi lazım. Başkan Trump'tan şunu istiyorum. Bizimle İsrail arasında kalıcı bir barışa aracı olsun. Bu anlaşma gereği İsrail Golan Tepelerinden çekilsin, bu bölge silahsızlandırılarak gözlem yapacak devletlere bırakılsın. Yani Tayland, Tayvan ve Japonya burada gözlemci olsun. Fakat İsrail'i çıkarıp Fransa'yı getirirseniz o da işgalci olur. İsrail işgalini Fransa işgaliyle değiştirmenin anlamı yok. Bu konuya dikkat edelim. Bu şekilde sürekli bir barışı sağlamamız lazım. Bu konu gerçekten çok önemli. Bu yapılırsa savaş ihtimali %50 engellenir. Peki nasıl? Bugün Şam'ı işgal etmek isteyen kim? İsrail Başbakanı Netanyahu. Netanyahu Şam'ı işgal etmek için ABD Başkanı Trump'a gidecek ve bana silah ver, şunu şunu ver ki Suriye'de savaşa gireyim diyecek. Trump ona neden savaşıyorsun diyecek. Dikkat edin, Trump güçlü bir şahsiyet. Dediğini yapar. Ayrıca Trump tüccardır. Kendine kazanç getirmeyecek hiçbir şeye tek kuruş harcamaz. Neden Suriye'de savaşacaksınız diye sorar. Netanyahu bunlar bize tehlike arz ediyor vesaire vesaire diyecek. Ben son derece açık söylüyorum. Solcuların şantajına boyun eğilmemeli. Tüm milliyetçi solcular İran şebbihalarıdır. İran şebbihasına uyan İslamcılar bile var. Hepsi İran sempatizanı. Hepsi İran ağzıyla konuşuyor. Bana sövenlerin hepsi İran yanlısı. Yıllar önce İran'a söven videoları yapan bazıları var. Bugün çıkıp İran dostumuzdur, doğru da yanlış da yapabilir diyorlar. Fakat aynı şeyi Türkiye için söylemeyi reddediyorlar. Dikkat edin, İran lobisi derin bir lobidir. İslami fetihlerden beri Arap ve İslam aleminde kök salmıştır. Bu tehlikeyi Hazreti Muaviye, Haccac ve Yavuz Selim idrak etmişlerdir. Tüm İslam tarihi boyunca sadece bu üç kişi bunu gerçek manada idrak etmiştir. Her neyse, eğer şimdi ben barış yapmaya hazırım dersen savaş kapısını kapatmış olursun. Trump tamam diyecek, gelin barış yapın. Kalıcı bir barış yapıldı mı savaş olmaz. Bu Trump'ın konumunu güçlendirir. Trump barış istiyor. Trump yatırım yapmayı istiyor. Barışın olması demek ABD şirketlerin Suriye'de yatırım yapması demektir. Savaş yaparsan yatırım yapamazsın. Bu basın açılmasında kalıcı bir barışı istediğini ilan ederseniz Netanyahu'nun elinden savaş sayfasını almış olursunuz. İsrail ordusunun komutanları savaş istemiyor. Çünkü İsrail komutanların elinde 1,5 yıldır devam eden Gazze Savaşı var. İsrail ordusu yorgundur. Getirip onu Şam'da savaşa sokamazsınız. Şam'da 3 milyon insan var. Onlar için büyük bir sorun. İsrail'in bu savaşa girmesi mümkün değil. Ancak Trump onu savaşa ikna ederse girer. Trump da savaş istemiyor. Trump ABD'deki Müslümanlara bu bölgede savaş istemiyorum, bu savaşları durduracağım diye söz verdi. Nitekim Trump ilk döneminde Afganistan'da barış yaptı. Trump ikinci döneminde müdahaleleri engellemek için emirler verebilir. Nitekim tüm Arap yöneticiler Beşşar Esad'ı kurtarmak istediler. Arap zirvesinde Beşşar'ı kurtarmak için bir Arap gücünün gönderilmesine çağırdılar. Yani Arap orduları Beşşar Esad hesabına savaşacaklardı ki bu aslında İran hesabına savaşmak demektir. Arap ve İran orduları birlikte Suriye halkının Suriye'yi yönetmesine engel olacaktı.
İlginç olan ABD Başkanı Trump'ın hayır bırakın Suriye halkı kendi kendini yönetsin dedi. Ben açıkça söylüyorum. Trump'ı Netanyahu yanlısı lobiye terk etmemek lazım. Amerika'dakiler de dahil Suriyeli ve Yemenlilerin ABD Başkanı Trump ile iletişime geçip kendisini destekleyeceklerine dair sözleşme yapmaları lazım. Trump'ı destekleyenlere hakaret edenlerin tümü hatalıdır. Görüşleri ve konumlarının doğru olduğu ve uluslararası siyaseti bildikleri belli oldu. İran milislerinin şantajına boyun eğmemek ve Trump'a sövmelerine izin vermemek gerekir. Arkadaşlar, savaş kolay değil, bölgede savaş başladığında Çin ordusu girebilir. Açıkça diyorum, maalesef kalbimin derinliklerinde bu savaşın çıkacağını hissediyorum. Çünkü Allah Teala'nın dilemesi bu yönde görülüyor. Fakat kimin yanında savaşacağız? Kaybederiz veya kazanırız o ayrı. Biz hepimiz ilk günden beri Gazze'de savaşın durmasını temenni ediyorduk. Fakat Allah Teala sürmesini diledi. Ne yapabiliriz yani? Allah'ın tüm işleri hikmetlidir. Biz işi Allah Teala'ya havale ettiğimizi söylüyoruz. Fakat sınırlı cüzi irademiz ve hatalı hesaplarımız çerçevesinde karışıyoruz. Fakat savaş çıktığında insanlar ne diyecek? Ant olsun İsrail ile anlaşma yapılması gerektiğini söylemiştin derler. Örneğin Netanyahu çıkıp barışmaya hazırım, Golan'dan çekiliyorum derse tüm Suriye halkı yeni hükümetin arkasında durur. Çünkü Suriye içindeki laikler, liberaller, ırkçı Araplar ve solcuların hepsi İsrail'le yapılacak savaşta kendi ülkelerine ve Suriyelilere karşı İsrail'i desteklerler. Irkçı ve solcu Arapların televizyona çıkıp İsrail'in Şam'ı işgal etmeye çağırdıklarını görüyoruz. Bunlar bir zamanlar İsrail'e karşı Arap ırkçılığını savunuyorlardı. Neticede bunalar Arap değil İran lobisidir. Buna dikkat etmek lazım. Bu konu gerçekten önemlidir. Bu savaşı engeller mi? Soru şu, savaş ne zaman çıkar? Savaş düşmanın zayıf olduğunu anladığında çıkar. Örneğin zavallı Ukrayna devleti nükleer silahı olmayan zayıf bir devlettir. Ordusu darmadağın olmuş, kendisi de yenilmişti. Bu yüzden Rusya toprağını işgal etti. Batı medyası ne diyordu? Rus ordusu Ukrayna'yı 3 dakika, 3 saat veya 3 haftada işgal eder diyordu. Tüm bunlar, ey Putin gel Ukrayna'yı işgal et, kolay ve yağlı bir lokmadır demekti. Putin Ukrayna'ya girdi ve lokmayı yuttu. Fakat lokma boğazında kaldı. Bu lokma hala Rusya'nın boğazına takılmış kalmış. Rusya ne onu yutabiliyor ve ne de çıkarabiliyor. Eğer Ukrayna Başkanı başta biz Rusya ile savaşmaya ve yenmeye muktediriz deseydi, Rusya savaşa girmezdi. Güçlü olup barışa çağırmak gerekiyor. Bu tavır savaşa engel olur. Arkadaşlar, bu gerçekten önemli bir mesele. Suriye'de bir savaşın patlak vermesini istemiyoruz. Savaşı güçle engellemek için çıktığında ne yapmamız gerekiyorsa onu şimdi yapmamız lazım. Konuyu anladık mı? İsrail'le barış yapıldıktan sonra zor olacağını düşünüyorum. Neyse. Suriye, Irak ve İran halkına düşen mafya ve milislerin İran'a egemen olmasına mani olmaktır. Çünkü halen İran'a egemen olan milisler Suriye'nin varlığına bir tehdittir. Yani bir boşluk oluşturulmalı ki Irak ve İran halkı özgürlüğünü geri kazansın. Bu sayede İran'da seçime dayalı bir rejim kurulsun.
Eğer İran halkına yöneticisini seçme özgürlüğü verilirse, demokratik sistem İran halkını ifade ederse bölgede çoğu sorunun çözüleceğine ve İran halkı bölgeye entegre olacağına inanıyorum. Bunun yerine şimdi İran halkı kumda oturan mollaların, mafya lobisinin elinde silah kabzası olmuş. Tüm açıklığıyla diyorum ki İran tehlikesi Suriye'nin varlığına bir tehdittir. Arkadaşlar şu yakın tarihe bakın. İsrail 80 yıldan beridir mevcut. Suriye toprağının ne kadarını işgal etmiş? Sadece Golan Tepelerini. İsrail 80 yıldır Suriye topraklarından sadece Golan Tepelerini işgal etmiş. 10 yıl zarfında İran ne kadar işgal etmiş? Takriben Suriye'nin %70'ini işgal etmiş. 80 yıl boyunca İsrail'in öldürdüğü Suriyelileri İran'ın öldürdükleriyle kıyasladığımızda tehlikenin boyutunu anlarız. Rusya 100 yıldır topraklarımızı işgal ediyor. Rusya 50 yıl önce askeri gücüyle geldi ve Suriye'yi işgal etti. Yani Şam'ı işgal eden İran ve Rusya'dır. Televizyon kanalları, gazeteciler ve araştırma merkezleri genellikle istihbaratla çalışırlar. Örneğin bir televizyon kanalı sahibine bir şey kazandırıyor mu? Hayır. İstihbarat organları buralara harcama yaparlar. Bilmem falan veya filan stratejik araştırma merkezileri açılmış. Pazarda ne alıp satıyorlar yani? Hiç. Buralarda istihbarat organları birbirine karşı konumlanmıştır. Bunların görevi yanıltmaktır. Dikkat edin, İsrail gelip sizi işgal edecek falan filan diyorlar. Medya 70 yıldır İsrail gelip Şam ve Suriye'yi işgal edecek vesaire derken İran'ın sürpriz işgaliyle karşılaştık. Rusya'nın sürpriz işgaliyle karşılaştık. Unutmayalım ki Rusya Şam toprağını Bizans toprağı kabul ediyor. Arkadaşlar bu mesele gayet önemlidir. Bizans İmparatorluğu sona erdi. Başkenti İstanbul Konstantiniye'ydi. Fatih Sultan Mehmet Konstantiniye'yi fethedince Rusya 3. Roma olduğunu ilan etti. Biz Ortodoks mezhebindeniz. Bizans Ortodoks'un mirasçısıyız. Rusya 300 yıldır tüm topraklarını geri almak için savaşıyor. Zira Rusya Şam'ı kendi toprağı sayıyor. Bu gerçekten pek önemli bir konu. Müslümanların baş düşmanı Rusya'dır. Arkadaşlar İngiliz gelip bölgeyi işgal edince ne yaptı? Petrol ve gazı oldu ve gitti. Amerika Irak'ı işgal etti, gaz ve petrolü aldı, bazı sorunlar bıraktı ve gitti. ABD Irak ve Afganistan'ı işgal ettiğinde 10 milyonlarca Amerikalıyı getirip yerleştirmedi. Ne Afganistan, ne Irak ve ne de Körfez'de asla böyle bir şey yapmadı. İşgalleri cüzi bir şekilde kaldı. Fakat nüfus yapısını değiştirmedi. Arkadaşlar harita üzerinden Rusya'ya bakalım. Bakın arkadaşlar Rusya Azerbaycan'ı işgal etti. Ermenistan'ı, Gürcistan'ı işgal etti ve Müslümanları yok etti. Çeçenistan, Tataristan, Kırım ve Ukrayna'yı işgal etti. Arkadaşlar Romanya'da Müslümanlar çoktu, Rusya hepsini yok etti. Bulgaristan'da Müslümanlar vardı, Rusya onları yok etti. Hatta Yunanistan'da da Müslümanalar vardı, Rusya onları da yok etti. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Tacikistan'ı işgal etti. Tacikistan burada. Hatta Sibirya'da Müslüman milletler vardı.
Bunların tümünü Rusya yok etti. Tam 500 yıldır Rusya Müslüman ülkeleri işgal ediyor. Yalnızca iktisadi olarak işgal etmiyor. ABD ve İngiliz işgali ekonomiktir. Rusya'nın yaptığı fiili işgal olup nüfus yapısını değiştirmektir. Bugün Kırım'a bakalım. Bugün Kırım'da yerleşik halk Rus'tur. Kaldı ki Kırım'da Müslümanlar ve Ukraynalılar vardı. Bugün bunlar yok. Rus tehlikesine dikkat edelim. Çoğu insan Rus tehlikesini anlamamış. Bazı Suriyeli kardeşlerle Twitter'da yazışırken Rus güçlerini kovun diyorum. Bazıları çıkıp biz Rusya'yı ABD'ye karşı kullanıyoruz diyor. Rusya'yı ABD'ye karşı siyasi işlerde kullanın kardeşim. Rusya'nın askeri bir değeri yok zaten. Rus güçlerin varlığı sizin için tehlikedir. Bana sen Mısırlısın, Suriye'yi bilmezsin diyorlar. Ben size Rusya'nın tarihinden ve bakış açısından söz ediyorum. Rus lideri Putin'in dünyaya baktığı gibi bakıp size aktarıyorum. Dünya siyasetine nasıl bakıyor ve ne yapar diye anlamaya çalışıp size söylüyorum. Ne yapacaklarını anlamak için İran hükümdarlarının bakış açısıyla bakmamız lazım. Fatımiler, Büveyhiler, Hamedaniler, Haşhaşileri ve Hazreti Osman'ın öldürülmesini incelemeden onları anlayamayız. Hazreti Osman'ın öldürülmesini neden incelememiz lazım diyorlar. Suriyeli veya başka bir milletten olsun, Hazreti Osman'ın öldürülmesini anlamayan kişi bölgesel ve uluslararası siyaseti anlayamaz. YouTube'a Sabır Meşhur, 4. Halife yazın konuyu bulursunuz. İran lobisinin belirlediği açıdan bakmamalıyız. Tehlike nereden gelebilir? Suriye'nin varlığını tehdit eden tehlike İran'dır. İran ayakta kaldığı sürece bugün İran'ı İran halkına ateş eden bir lobi yönetiyor. Bu lobi henüz mağlup olmadı. Bakın bu lobi 500 yıl boyunca Osmanlı ile savaştı. Tarihe baktığımızda İran'ın Irak'ı işgal ettiğini, Osmanlı'nın onu çıkardığını, ardından İran'ın Irak'ı tekrar işgal ettiğini, Osmanlı'nın yine onu çıkardığını, üçüncü kez İran'ın Irak'ı işgal ettiğini ve Osmanlı'nın tekrar onu çıkardığını görürüz. Biz böyle bu kısır döngüde dönüyoruz. Tabi bu Osmanlı Devleti'nin hatası. Eğer Osmanlı Yavuz Selim, Muaviye ve Haccac'ın izinden gitseydi şu anda bu bölge barış içinde yaşardı. Maalesef batıni mahfillerin tehlikesini tam idrak edemediler. Bu lobi İran halkına zulmettiğine göre hepimize eder. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bitirirken zili tıklayarak abone olmanızı istiyorum. Videonun altında Twitter hesabımız var. Bana sadece Twitter hesabından ulaşabilirsiniz. Hesabıma çok yorum geliyor, üzgünüm bunlara cevap veremiyorum. Sonunda 3. Roma ile ilgili bir video var. Rusya'nın Suriye'den ne istediğini açıklıyor. Zira burayı aslında Rus toprağı sayıyor. Bu videoyu izlemenizi istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.